Yeter ki iste. Aşkına koş yorulmaz. Selamünaleyküm.
Önümüzü kestim.
Önümüzü kesme ya, ben geleyim. Nasılsın ablam? Selamünaleyküm. Ne yapıyor ablalar?
Valimiz geleceğimiş dedim.
He.
Ömür atlayacağım dedim. Öcüme bak demem.
Tam önüne geldim işte.
Evet.
Diyorum ben niye yürüyorum? Kalbim beni sağa getirmiş.
Evet.
Şu başlattığımız asfaltı ve e, doğalgaz meselesini de bir göreyim.
Evet, çok iyi oldu.
Bitiyor.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ee, hem onu bir görelim bir kezden de şu doğalgaz ne oluyor, ne ediyor? Onu bir görelim. Meğerse ablanın duası kabul olmuş, haberimiz yok.
Ömür atlayacağım dedim. Allah'tan başka bir şey istesem o da olacakmış.
Daha da dua et herhalde, olur mu?
Oldu bu. Nasılsınız kardeşler, iyi misiniz?
İyiyiz, iyi. Sağ ol teyzem. Sen nasılsın?
Elhamdülillah.
Görüşürüz. Allah'a emanet. Hayırlı satışlar. Gaz da devam ediyor bir yandan. Bir tane de bir gaz şeyi göreyim.
Sayın Valim.
Selamünaleyküm. Bugün attık herhalde burayı.
Burayı bugün başlattık Sayın Valim. Evet, buradan başlamıştık.
Vallahi yakıştı.
Sağ olun.
Hakikaten yakıştı Erdene. Kolay gelsin. Nasıl gidiyor? İyi.
Sayın Valim, en sıkıntı bölge burası.
Kardeş, emeklerinize sağlık. Allah razı olsun. Aynen devam. Vatandaşı üzmeyeceğiz. Vatandaşı mutlu edeceğiz. Şuraya. Söyle.